YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için fırın kullanmadan kolayca yapabileceğiniz çok lezzetli tava böreğini hazırladım. Öncelikle böreğimizin sosu için altı yemek kaşığı yoğurt, bir tane yumurta ve yarım çay bardağı sıvı yağını uygun bir kabın içerisine alıp güzelce çırpalım. Tüm malzemeleri güzelce çırptıktan sonra tavamızı sıvı yağ ile yağlayalım. Bir adet yufkayı tavanın kenarlarından sarkacak şekilde yerleştirelim. Yarım yufkayı da parçalar halinde kopararak yerleştirip üzerine hazırladığımız sosun yarısını sürelim. Yarım yufkayı da tekrar parçalar halinde koparıp yerleştirelim. Ben böreğin iç harcı için evde hazırlamış olduğum lor peynirini kullandım. Üzerine de biraz daha lezzet katmak için kaşar peyniri doğradım. Dileyen istediği iç harcını kullanabilir. Patatesli, peynirli veya kıymalı, tercih sizin. İç harcımızdan bolca serpelim. İç harcımızı her tarafına eşit şekilde serptikten sonra üzerine yine yarım yufkayı yerleştirerek kalan sosu sürelim. Videomun bu kısmına kadar izlediyseniz kanalıma hiçbir ücret ödemeden abone olup destek verirseniz çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız da benim için çok çok kıymetli. Yoruma da bir emoji bırakırsanız videomu izlemiş olduğunuzu anlamış olurum. Hem de tariflerimin daha çok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz. Destekleyen herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Son yarım yufkayı da yerleştirip kenarlarından sarkan yufkayı büzerek böreğin üzerini kapatalım. Tavayı ocağa alarak kısık ateşte kontrollü bir şekilde yaklaşık on dakika kadar pişirelim. Bir spatula yardımıyla arada altını çevirerek her tarafının eşit şekilde pişmesini sağlayalım. Yaklaşık on dakikanın sonunda böreğimizi ters, ters çevirelim ve tavaya tekrardan sıvı yağ sürüp böreğimizi on dakika kadar pişirelim. Böreğimizi dilimleyerek sıcak sıcak servis edelim. Şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.